Başkanıyım. Bizler de depremlerde destek verdik. Her zaman da vermeye devam edeceğiz. Çalışmalarımızı birebir oradaki muhtarlara ulaşarak tespit etmeye çalıştık. Daha sonra sizi görünce o kadar takdir ettim ki belediye başkanı olarak değil, Tunç Soyer olarak takdir ettim sizi. Çünkü biz de vicdanımızla çalıştık. Sadece dernek bizim çatımız oldu. Şu anda bebeklerimize değinilmedi. Derneğimizde koruyucu aileler olmak isteyen, çocuğu olmayan üyelerimiz var. Onu da belirtmek istiyorum. Ayrıca bir de Çamdibi'nde, Bornova'da merak edilen bir konumuz var. İzmir'de bina tespitleri yapılacak mı? Hani uzaktan bakarak değil de birebir tespit istiyorlar. Bunu da dile getirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Her konuda yanınızdayız. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Siz de öyle. Teşekkür ediyorum. Bina tespitleriyle ilgili